Evet, bugün e, QuickSort algoritmasına bakacağız. QuickSort algoritması adından da anlaşılacağı gibi oldukça hızlı bir algoritma. Bilinen en hızlı e, sıralama algoritmalarından bir tanesi. Herhangi bir e, verideki e, bir pattern'a, örüntüye bağlı değil. Dolayısıyla herhangi bir grup veriyi sıralayabileceğiniz en hızlı algoritmalardan bir tanesi. E, heap sort ve merge sort'un da e, ka- çalışma zamanları benzer, O n log n olmasına karşın quicksort'la her ikisinin de external memory'e e, ihtiyaç duymaları quicksort'u bir adımda öne taşıyor aslında. O yüzden de genelde e, kütüphaneler e, alt rutin olarak, yani sıralama alt rutin olarak genelde quicksort'u kullanıyorlar. Quicksort bir e, divide and conquer algoritması. E, daha önce bahsettiğimiz merge sort algoritması gibi. Ee, ama önemli birkaç farkı var e, e, Quicksort'un Merge Sort'tan. Örneğin Merge Sort her seferinde tam olarak eşit ikiye bölmesine karşılık Quicksort e, her seferinde tam olarak ikiye bölemeyebiliyor eşit olarak. Ama e, bu e, karmaşıklık açısından bir fark yaratmıyor. E, Bu time complexity formülümüzde e, ki ufak değişiklikler aslında performansı değiştirmiyor. E, onun dışında da Merge Sort'ta e, bu e, iki grup Divide and Conquer'ın Conquer tarafında merge e, gerçekleştirirken Quicksort'un e, o kısmında e, aslında e, pivot belirleme aşaması var. Ve pivotun soluna ve sağına elemanların transferi aşaması var. Dolayısıyla merge sort'la kıyaslarsak şöyle bir şey yapabiliriz. Merge sort'ta e, tam olarak ortadan ikiye bölüyoruz. Yani n'lik e, divide and conquer açısından konuşuyorum. N'lik bir elemanı iki tane n bölü ikiye ayırıyoruz. Quicksort'ta ise n'lik bir elemanı e, tam n bölü, iki tane n bölü iki olmayabilir ama toplamları n olan ama nispeten birbirine yakın diyebileceğimiz ve illa öyle de olmak zorunda değil. N bölü dört, üç bölü n, üç n bölü dört de olabilir gibi iki parçaya e, ayırıyoruz. E, buna karşılık merge sort'ta e, iki e, sıralanmış grubu birbirine birleştirmek için merge algoritması kullanılırken Quicksort'ta pivotu belirleme e, aşamasında bir algoritma kullanılıyor. Merge sort'taki merge operasyonu O n zamanda gerçekleştirilirken Quicksort'taki pivot belirleme ve pivotun soluna sağına elemanların transfer işlemi de O n zaman alıyor. Dolayısıyla o açıdan bakıldığı zaman merge sort'un e, recurrence denklemi, öz yinelemeli denklemi O n eşittir iki O n bölü iki artı O n iken Quicksort'ta da gene aynı şekilde O n eşittir bir anlamda iki O n bölü iki O n oluyor ki bu da aslında Quicksort'un zaman karmaşıklığını merge sort'la aynı hale e, getiriyor. Şimdi dolayısıyla biz aslında E, Quicksort'ta e, Merge Sort'takine benzer bir recursive tarafını görüyoruz. Örneğin burada Quicksort'a baktığımız zaman önce bir e, pivot belirleme var. Merge Sort'ta merge e, recursive call'ların arkasında e, gerçekleştiriliyordu. Hatırlarsak e, buradaki kodda önce merge sort'lar çağrılıyordu, sonra merge operasyonu kullanılıyordu. E, Quicksort'ta ise önce partition yapılıyor. E, birazdan bahsedeceğimiz e, pivot belirleniyor. Sonra pivotun solundaki ve pivotun sağındakiler için tekrar quicksort e, çağrılıyor. Üstteki bu partition operasyonu O n zaman alıyor. Buradaki merge operasyonunun O n zaman alması gibi. Dolayısıyla o açıdan bakıldığı zaman bir performans açısından bir fark yok. Şimdi gelelim esas, esas e, partition yani pivot e, kısmına. E, burada ne yapmaya çalışıyoruz? Buradaki problemimiz şu. Şimdi bizim elimizde bir array var. E, bu array'i iki parça ayırmamız lazım ama tam olarak ortadan bölmek istemiyoruz. Ama şöyle bir taktik yapacağız. Ee, öyle bir eleman belirleyeceğiz ki bu elemanı belirlemenin dışında e, o n zamanda yapılan bir işlem sonucunda o eleman, ki kendisine pivot diyoruz, pivotun solunda yer alan elemanlar pivottan daha küçük oluyor. Sıralı olmak zorunda değiller. Sıralı değiller zaten. Sadece tek bilmemiz gereken şey pivottan daha küçük olmaları. Ee, sağında yer alan elemanlarsa pivottan daha büyük oluyor. Şimdi pivotu nasıl seçerseniz seçin, aslında pivotun solundakilerin pivottan daha küçük, pivotun sağındakilerin pivottan daha büyük olması için aslında pivotun yerini tam olarak belirlemeniz gerekiyor. Çünkü mecburen onlar sıralandığı zaman pivotun yeri değişmeyecek. Ama pivotun solundaki elemanlar ve sağındaki elemanlar pivottan daha küçük ve daha büyük oldukları için aslında onlar sıralandıkları zaman dizinin tamamı komple sıralanmış olacak. İşte Quicksort'un pivot mantığı tam olarak bu. Şimdi ama problem şu, pivotu nasıl belirleyeceğiz? Şimdi pivotun ortanca elemanı olduğunu, ortanca eleman yani sıralandığı zaman ortada olan elemanı belirlemek çok zor. Çünkü o karmaşık bir işlem. Onun yerine biz e, daha e, tam eşit olmasa da ona uygun bir pivot belirlemeye çalışıyoruz. Yani tam ortadan bölemese de roughly bir bölsün ama önemli olan nokta pivotu belirledikten sonra pivotun soluna ve sağına elemanları transfer ediyor olmamız. Şimdi diyelim e, pivotu belirlemiş olalım. Pivotumuz da e, dört olsun. E, İşte mesela bu en sondaki pivot elemanımız dört olsun. Şöyle bir taktik yapıyoruz. E, öncelikli olarak e, soldan başlıyoruz. Buradaki iki e, olsun. Şimdi e, kritik nokta neydi? Pivotun e, sağında yer alan e, elemanlar e, pivottan daha büyük olacak. Pivotun solunda yer alan elemanlar da pivottan daha küçük olacak. O zaman şöyle bir şey yapıyoruz. E, sağa doğru ilerliyoruz. Sağa doğru ilerlerken e, aynı anda e, biz neye bakıyoruz? E, Pivottan daha küçük bir eleman arıyoruz. Şimdi pivottan niye daha küçük bir eleman alıyoruz? Şimdi birazdan ona bahsedeceğiz. Şimdi iki ile başladık. iki, iki pivottan daha küçük ama e, zaten sol tarafta. ikiden da bu sekiz pivottan daha büyük, yedi pivottan daha büyük, bir pivottan daha küçük. Şimdi pivottan daha büyük bir elemanımız var. O sekiz. Pivottan daha küçük bir elemanımız var. O da bir. Bu iki elemanı yer değiştirdiğimiz zaman ne oluyor? bir buraya, sekiz buraya geliyor. Dolayısıyla aslında sol taraftan ilerlerken pivottan daha küçük elemanlar sol tarafı doldururken sağ tarafta da pivottan daha büyük elemanlar pivotu dolduruyor. Her seferinde aslında sağa doğru ilerliyoruz. Dolayısıyla bu sekizden ilerlediğimiz sürece aslında e, ilk yakaladığımız eleman e, mesela bir, bir ile yer değiştirdik sekizi. Sonra sağa doğru ilerledik, üçü yakaladık. Şimdi birin yerini biliyoruz. birin sağındaki elemanların da pivottan daha büyük olduğunu biliyoruz. Çünkü mantık gereği öyle olmasaydı zaten o tarafa gelirdi. üçü belirledik. üç ile yediyi swap ettik. beşe geldik. beş pivottan büyük, altı pivottan büyük, sonuna kadar geldik. Şimdi bu durumda sekiz, yedi, altı, beş bu grup mavi olarak gösterilen grup pivottan büyük. iki, bir, üç pivottan küçük. Yapmamız gereken tek şey dört ile sekizi swap etmek. dört ile sekizi swap ettiğimiz zaman gördüğümüz gibi pivottan daha küçük elemanlar solda, pivottan daha büyük elemanlar da sağda yer alıyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Başlangıçtan sona doğru ilerliyoruz. Pivotumuz ilk başta son eleman oluyor. Burada doğru pivotu seçmemizin nasıl olacağını birazdan bahsedeceğiz. Şimdilik son elemanın iyi bir pivot olduğunu varsayalım. Sürekli olarak pivottan daha e, küçük bir eleman alıyoruz. Eğer pivottan daha küçük bir eleman e, bulursak o zaman i'ninci elemanla j'ninci elemanı e, swap ediyoruz. Bu arada i'yi de bir arttırıyoruz. Dolayısıyla her seferinde aslında kimi swap edeceğimizi i numaralı indeksten belirliyoruz. E, bu tarafta da yeni bulduğumuz elemanda A J eğer küçük eşittir x'e de A J'yi yani A I ve A J'yi swap etmiş oluyoruz. En sonda ise e, pivotla yani şu sondaki dörtle e, i'ninci i artı birinci eleman aslında i değil. Çünkü i gene bir arttırmış olacağız. İ artı birinci elemanı swap ederek aslında sonuca ulaşmış oluyoruz. Pivotun bulunduğu koordinatsa tabii ki i artı bir, zaten onunla swap etmiştik. Dolayısıyla tekrarlarsak partition işleminde aslında temel olarak ne yapıyoruz? Pivot belirliyoruz önce. Pivotu şimdilik en sondaki eleman olarak ele e, aldık. Sonra e, aslında soldan sağa doğru ilerliyoruz. İlk pivottan küçük eleman bulduğumuz zaman onu ilk elemanla in, e, swap ediyoruz. Şimdi birinci sayıda bir swap etmemize gerek yok. Çünkü zaten iki olduğu yerde duruyor. Ama sağa doğru giderken pivottan daha küçük ilk eleman yakaladığımız zaman bir. Onu buradaki daha önce swap ettiğimiz elemanla swap, e, değiştiriyoruz. O da sekiz. Onunla swap ettik. Sonra e, geliyoruz üçe. üç ile yediyi swap ettik. E, bakın şu anda yavaş yavaş ekümüle ediyor. Yani pivottan küçük olanlar sol tarafta kırmızıyla, pivottan büyük olanlar da sağ tarafta maviyle e, e, Akümüle ediyorlar, toplanıyorlar. Sonra en sonda dörde geldiğimiz zaman da dört ile sekizi replace ettiğimiz, swap ettiğimiz zaman, yani yer değiştirdiğimiz zaman aslında dört pivottan daha küçük olanlar solda, pivottan daha büyük olanlar sağda yer almış oluyor. Şimdi quick sort'u recursive olarak çağırdığımızda sol taraftaki elemanlar için bir daha pivot bulunacak. Sağ taraftaki elemanlar için bir daha pivot bulup tekrar sıralanacak. Ama sonuçta bu taraf sıralandı ve bu taraf sıralandığı zaman aslında bunlar bir, iki, üç olacak. Dört gene doğru yerinde kalacak. Dolayısıyla pivotu belirlemek, pivotun doğru yerde olmasını ve solunda ve sağında elemanların ondan küçük ya da küçük ve büyük olmasını belirlemek aslında bizim burada kritik yaptığımız işe karşılık e, geliyor. Ee, evet daha önce bahsettiğimiz gibi partition işlemi O N, zaten tek bir tane for loop var. First'ten last'a kadar gidiyor. Dolayısıyla e, quick sort'un partition işlemi O N, diğerleri de n bölü ikilik böldüğünü düşünürsek, dediğim gibi farklı bölümlemeler performansı çok değiştirmiyor. Dolayısıyla e, merge sort'la aynı performans n log n'i elde etmiş oluyoruz. Ama buna karşılık merge sort'taki ve heap sort'taki gibi bir external array burada ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Bu da onu bir adım da öne e, taşıyor.